Kültürüm, yetiştirilme tarzım, geleneklerim, atalarım ve toplumsal öğretilerin farkındayım. Doğduğum yer, coğrafya ve buradaki kolektif bilinç ışığında, ezoterik pratiklerde, astroloji, fal, tarot ve diğer pratiklerde kültürümde bazı tanımlama ve kodlamalar olduğunu görüyorum. Kendi kişisel gelişimimde astrolojiden faydalanmayı seçtiğim ve kendim tercih ettiğimde bu kültürel ve geleneksel kodlamaları geride bırakmayı tercih ediyorum. Astrolojinin diğer fal gibi pratiklerden farklı olduğunu, özellikle kültürümün ve yaşadığım yerin ve geleneksel düşünce ve fikirlerin ortaya çıkardığı programlama ve kısıtlamalardan sıyrılarak daha saf bir şekilde ele alınması gerektiğini biliyor ve farkına varıyorum. Hayatımın sorumluluğunun sadece kendi elimde olduğunun farkındayım. Tüm kişisel sorumluluklarımı üstleniyorum. Özgür irademle, bilinçli ya da bilinçsiz yaptığım seçimlerde hayatımı yönlendirdiğimi biliyorum. Hayatımda mucizelere veya felaketlere inanmıyor, kendi potansiyelimin ve öz farkındalığımın yüksek olduğu noktada seçimlerimin sonuçlarıyla başa çıkacak güce ve bu sorumluluğu alabilecek iradeye sahibim. Kendi irade, özgür düşünce ve özgür karakterimi yaşatıyorum. Ben bu kozmosun bir parçası ve kozmik bir varlık olarak kendimi yıldızlar, gezegenler ve evrenin oluşturduğu herhangi başka her şeyden ayrı görmüyorum. Onların üzerimde bir etkisi olduğunu değil, benim onların bir parçası olduğumu seçmek ve görmek istiyorum. Bu nedenle astrolojiyi bir rehber olarak alırken hiçbir korkum ve endişem yok. Çünkü bunların zaten benim bir parçam ya da evrenin ve hayat döngüsünün bir parçası olduğunun farkındayım. Bu rehberlik zamanı aşarak, çizgisel zamanın ötesine geçerek kendimden bir parça olarak bu zamanda tekrar beni buluyor.
Zamanın bir yanılsama olduğunu ve bu evrende zaman kısıtlaması gerçekliğinde yaşadığımı biliyorum. İleriye dair görüşler ve öngörüler dinlediğimde, astrolojiyi anladığımda ya da bir kişinin yardımıyla rehberlik aldığımda, gelecekle ilgili kavramların bile hala bu anın bir parçası olduğunun farkındayım. Gelecekle ilgili söylenenlerin sadece bir potansiyel taşıdığını, geleceğin kesinlikle bilinemeyeceğini ve kontrol edilemeyeceğini biliyorum. Geleceği kesin olarak bilmek ya da olayları tamamen kontrol etmek amacıyla değil, geleceği şu anın bir uzantısı olarak görerek hayatımı düzenlemek ve anlam çıkarmak için astroloji rehberliğini seçiyorum. Zaman illüzyonunun ötesinde astrolojiden faydalanırken kuantum düşünce yapısına sahip olmayı diliyorum. Doğum haritamın benim hayat hikayemi anlatan bir potansiyeller bütünü olup bir hikaye anlatıcılığı üzerine kurulu olduğunun farkındayım. Bu hikaye anlatıcılığında ortaya çıkan potansiyeller hayatımda anlam yaratmak, yön vermek, rehberlik etmek, belki de varoluşsal sancımı gidermek veya kendi potansiyelimin farkına varmak için beni iyi yönde etkiliyorlar. Astroloji veya natal harita rehberliği içerisinde karşıma çıkan, negatif gibi görünen ve sıkıntılı olan potansiyellerin de farkındayım. Hayatın her zaman iyi olmayacağını bilerek ve sorumluluk alarak burada gerçekçi olmayı tercih ediyorum. Hayatın içinde ikili, dualite içinde yaşadığımızı, sıkıntıların da olabileceğini, kontrol altına alamayacağımız, problemli göreceğimiz zamanlar da geçirebileceğimizin de farkındayım. Potansiyellerin yorumlamasını sadece bu hayatın bir parçası ve kendi dualitemin kesinlikle yadsınamaz bir dengesi olduğunu bilerek bu rehberliği dinliyorum. Astrolojinin bir hikaye anlatıcılığı, sanat ya da pozitif bir bilim olarak görülebileceğini biliyorum. İnsanlık tarihi boyunca gelişen astroloji, hala birçok öğeyi içeren bir çalışma alanıdır. Bu alan sistematik araştırmalar ve matematiksel hesaplamalar içerir.
Ve tarot ya da fal gibi öznel rehberliklere benzemez. Doğru bir kişiyle çalışarak veya doğru bir yaklaşım edinerek doğum haritamı ya da astrolojik teknikleri yorumlarsam, astrolojinin hayatımda farklı bir rehberlik sağlayacağını ve bitmeyen bir çalışmanın da parçası olacağını biliyorum. Doğum haritamın veya farklı harita tekniklerinin ortaya çıkardığı hikayeleri anında anlayamayacağımın ve bazen zaman gerektiren süreçlerden geçmem gerektiğinin de farkındayım. Bu bir sembol okuyuculuğudur. Astrolojinin bir sembol ve potansiyel okuması ile hikaye anlatıcılığı olduğunu bildiğim için kesin sonuçlar veya anında anlaşılacak pratik çözümler beklemeden bu sanat formuna saygıyla yaklaşıyorum. Daha sabırlı olmayı ve zaman kısıtlamasına takılmadan astroloji rehberliğini sabırla takip etmeyi tercih ediyorum. Doğru bir kişiden aldığım astrolojik rehberliğin etik ve ahlaki kurallar içerisinde olacağını biliyorum. Bu nedenle etik dışı sorulardan kaçınıyorum. Ölüm, hastalık veya korkutucu olaylar gibi konularda öngörü veya rehberlik almamayı tercih ediyorum. Bu tür konulara değinmeyen kişilerden rehberlik almayı tercih ederim. Etik çerçevede psikolojimi ve mental sağlığımı ve spiritüel sağlığımı koruyarak rehberlik almayı, kendi hayatımın şart ve koşul, koşullarını aynı zamanda mental sağlığımla ilgili konuları da dikkate alarak rehberlik almayı tercih ederim. Bu nedenle astroloji rehberliği alırken seçtiğim kişiler veya bu rehberlikle ilgili oluşturduğum inançlar ve yargılar benim sorumluluğumdadır. Bunlarla ilgili etik danışmanlıkta rehberlik veren kişinin etik yargıları dahilinde onun sorumluluğundadır.